Dizilerle İngilizce serisinin yeni bölümüne hoş geldin. Bu seride seninle birlikte Friends gibi diziler üzerinden gündelik İngilizceyi keşfediyoruz. Çünkü gerçek hayatta duyduğun o akıcı doğal İngilizceyi en iyi nereden yakalayabilirsin biliyor musun? Tabii ki dizi ve filmlerden. Merak etme, lafı çok da uzatmayacağım ama şunu demem gerek. Diziler sadece eğlenceli değil, aynı zamanda bir dil laboratuvarı gibi. Karakterler arasında geçen gündelik konuşmaları dinleyerek sen de gerçek İngilizceyi öğreniyorsun. Farklı aksanları, farklı konuşma hızlarını, hatta bazen argo ifadeleri bile duyabiliyorsun. Yani sınıf ortamında öğrenemeyeceğin kadar canlı ve gerçek bir deneyim sunuyor. Bu videoda hem not alarak öğrenebilirsin hem de sadece sahneleri izleyerek bile bir şeyler öğrenebilirsin. Hangi yöntem sana uygunsa sen ona karar ver. Dizi izlemek sıkıcı bir ders değil, keyifli bir alışkanlık. Bu seri nasıl işliyor? Yani bu video nasıl olacak? Eğer yeni ve ilk defa bu seriden bir bölüm izliyorsan sana kısaca bahsedeyim. Bu seride bir kere Türkçe altyazı yok. Yani önce dizi sahnelerini İngilizce izliyoruz. Sonra ise ifadeleri, kalıpları, kelimeleri, söylemleri, açıklamalarıyla görüyoruz. Aslında hepsi bu. Bu sayede gündelik İngilizce dinleme aktivitesi yapmış, dinlerken de ne demek istediklerini anlamış oluyorsun. Belki bilmediğin bir kelime, bir kalıp, bir söylem öğrenirsin ve hoşuna gider, kullanmaya başlarsın. Neden olmasın ki? Peki Friends'ten başka hangi dizileri görmek istiyorsun? Yorumlara yazmayı unutma. Mesela How I Met Your Mother, işte The Office gibi diziler olabilir ya da filmler olabilir. Yorumlarda belirtmeyi unutma. Ha bir de başlamadan önce kanalı beğenmeyi ve abone olmayı da unutma lütfen. Diğer sosyal medya hesaplarımı da ekranda görüyorsun. Bu hesaplardan da İngilizce paylaşım yapıyorum. Oradan da takip etmeyi unutma. Ya da herhangi bir sorun olur, dile dair bir problemin olur, oradan bana ulaşabilirsin. Hadi lafı da çok uzatmayayım. Videoya geçelim.
Hey, you're not gonna believe this. I made up a joke and sent it into Playboy. They printed it. Uh,
I didn't know Playboy prints jokes.
yeah, they print jokes, uh, interviews, hard-hitting journalism. It's not just about the pictures.
It didn't work on Mom, it's not gonna work on us.
Well, well here, check it out. It's, it's the first one, too. Right there.
Yeah, that is funny. It was also funny when I made it up.
What?
I made that joke up.
Uh, oh, oh, um, no, you didn't. I did.
Uh, uh, oh, yes, I did. I told it to Dan at work, and he said it was the funniest joke he'd ever heard.
Hey, tell Dan thanks. <laughs> What?
I'm sorry. I was just reading the joke below it. Man, that one is funny.
Look, Monica, you, you remember me telling you that joke, right?
Mm, no.
Seriously?
Well, you tell a lot of jokes.
Look, Chandler, it's my joke. But, uh, hey, if, if it makes you feel any better, they don't print the name, so it doesn't really matter who gets credit, right?
Yeah, I guess. See you guys. Hey, Joey, Playboy printed my joke.
What? No, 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 it's mine. It's my joke. You can call them. They'll tell you.
It's my joke.
It's my joke.
Whoa, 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 whoa. Jokes? What? You guys know they have naked chicks in there, right?
Hey, you're not gonna believe this. I made up a joke and sent it into Playboy. They printed it.
Önce cümleyi parça parça analiz edelim. Hey, you're not gonna believe this. Bu ifade gündelik konuşmalarda çok yaygın kullanılıyor. Buna inanmayacaksın, şuna inanmayacaksın gibi şaşırtıcı bir olayı betimlemek için kullanılıyor. Alternatif olarak guess what, yani tahmin et ne oldu, bil bakalım ne oldu. Ya da you won't believe what happened, ne olduğuna inanamazsın, başıma ne geldiğine inanamazsın gibi buna benzer ifadelerde you're not gonna believe this gibi kullanılır. I made up a joke. Make up ifadesinin geçmiş halidir. I made up. Make up uydurmak, icat etmek anlamında kullanılır. Burada ise I made up a joke diyor ya, bir şaka uydurdum anlamında kullanılmış. Başka nasıl kullanımlar mevcut? Make up a story, yani bir hikaye uydurmak ya da make up an excuse çok fazla kullanılıyor. Bir bahane uydurmak, icat etmek anlamlarında kullanılıyor.
I didn't know Playboy prints jokes.
Yeah, they print jokes, uh, interviews, hard-hitting journalism. It's not just about the pictures.
Ben burada kelimelere değinmek istedim. Interviews, hard-hitting journalism kelimelerine. Interview, röportaj demek. Hard-hitting journalism, çarpıcı, sert, açık, dürüst, hiçbir şeyi saklamayan anlamlarında kullanılır. Örneğin the documentary was hard-hitting. Belgesel çok çarpıcıydı, çok göze batan, çok işte açık, sert eleştiriler içeren bir belgeseldi anlamında kullanılır. Güzel kelimelerdir. Kelime kumbaranıza atın. Bu ifadeyi birebir çeviri yapmayın. Çünkü resimler hakkında değil falan gibi bir çeviri oluyor. Ama bu bir kalıp. Yani it's not just about the pictures. Sadece resimlerden ibaret değil. It's not just about, işte devamında başka bir şey eklediğiniz zaman ibaret değil. Sadece onunla ilgili değil anlamında kullanılıyor. Bu bir kalıp. O yüzden birebir çeviri bu ifadede yapmayın. Örneğin learning English is not just about grammar. İngilizce öğrenmek sadece gramerden ibaret değil. Bakın çok güzel cümlelerde, ifadelerde bu kalıp kullanılıyor. Siz de kelime kumbaranıza bu ifadeyi ekleyin. Bence gündelik hayatta çok fazla kullanılan, filmlerde, dizilerde kullanılan bir ifade.
If it didn't work on Mom, it's not gonna work on us.
Well, well here, check it out. It's, it's the first one, too. Right there.
It didn't work on mom, it's not gonna work on us. Annem de işe yaramadı, bizde de yaramayacak. Work on someone ifadesi birini etkilemek, ikna etmek, işe yaramak anlamına geliyor. Work on ya da work out çok fazla kullanılan ifadeler gündelik dilde. Flattery won't work on on me. Yağcılık bende işe yaramaz. Burada işe yaramak anlamında ya da beni etkilemek anlamında kullanılmış. O yüzden bu ifadeyi de kelime kumbaranıza atın. Çok güzel bir fiil. Check it out ya da check this out ifadeleri gündelik dilde çok fazla kullanılıyor.
Burada ise here, check it out, yani işte şuna bir bak anlamında kullanılmış ve çok yaygın kullanılıyor gerçekten. Bak bakalım, hadi incele, bir göz at gibi anlamlarda kullanılıyor. Hey, check it out, I bought a new phone. Bak, yeni telefon aldım. Bak kontrol etsene ya da baksana gibi karşıya böyle komut veren, bakmasını isteyen bir tavırla kurduğunuz bir kelime kalıbı aslında bu. Bir phrasal verb. O yüzden kelime kumbaranızı da bu kelimeyi atın, bu ifadeyi, bu phrasal verb'ü çok faydalı olacaktır.
Look, Chandler, it's my joke, but uh, hey, if, if it makes you feel any better, they don't print the name, so it doesn't really matter who gets credit, right?
Yeah, I guess.
If it makes you feel any better, eğer bu seni biraz olsun daha iyi hissettirirse. If ifadesi eğer anlamına geliyor ve bir gramer yapısıdır. Çok kullanılan bir kalıp. If it makes you feel any better. Kötü bir durumun etkisini azaltmak için söylenir bu ifadede. Bakın bu kelimeleri bir kalıp şeklinde öğrenirseniz konuşurken de kalıp şeklinde ağzınızdan çıkar ve öyle olursa da konuşmanız daha akıcı gözükür. Örneğin if it makes you feel any better, I failed the exam too. Bu seni biraz rahatlatırsa, bu seni eğer iyi hissettirecekse ben de sınavdan kaldım. Yani karşıya empati yapma amacıyla kurulmuş bir cümle ve bence güzel bir ifade. So it doesn't really matter who gets credit, right? Yani kimin övgüyü aldığı aslında pek önemli değil, değil mi? Get credit bir şey için takdir almak, övgü almak anlamına geliyor. She got credit for the idea even though it was mine. Fikir benim olmasına rağmen övgüyü o aldı. She got credit for the project even though it was my idea. Fikir benim olmasına rağmen proje için övgüyü o aldı. Get credit for something. Bir şey için takdir, övgü almak çok güzel bir phrasal verb. İlk kısmın sonuna geldik. Buraya kadar her şey umarım iyidir. Bir eksik gördün mü veya ne bileyim şu olsa daha iyi olur dediğin lütfen yorumlarda belirtmeyi unutma. Böylece sonraki bölümlerde o eksiği ya da bir e, durum varsa ters bir durum onu gideririm. Umarım her şey iyi gidiyordur. Buraya kadar gelmişsindir ve videoyu da beğenmişsindir. Emeklerimin karşılığı olarak bu bence çok büyük bir istek değil. Hem benim için de motivasyon kaynağı. Ha bir de gerçekten İngilizce'de kaynak sıkıntısı yaşıyorsan, bir program sıkıntısı yaşıyorsan, seviyeni bilmiyorsan, seviyene uygun bir şey bulamıyorsan şu videomu mutlaka öneririm. Mutlaka bak. Orada sana uygun kaynaklar bulacaksın, sana uygun içerikler bulacaksın. Açıklamaya da ekledim ayrıca. Bu tarz içerikler daha çok gelecek, merak etme. Sen eksiklerini, problemlerini, isteklerini yorumlarda belirt. Ben de yorumları zaten neredeyse her videoda her yorumu okuyorum. Mutlaka değerlendireceğim yorumunu. Hadi çok da uzatmayayım, ikinci bölüme geçelim.
Dude, dude, you've got to turn on Behind the Music. The band Heart is having a really tough time, and I think they may break up.
Uh, hey, let's, let's go watch that at your place.
No, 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 Monica's watching some cooking show. Come on, I don't want to miss when they were skinny.
Uh, hey, hey, Chandler, Chandler, you know what we should do? You and I should go out and get some new sunglasses.
What? No, I want to watch this.
Did your cable go out?
No, no, that's V H one. I, I gotta tell you, the music these kids listen to today, it's like a lot of noise to me. I don't know.
Joey, why is your cable out?
Uh, oh, because I uh, haven't really paid the bill.
Look, if you need money, would you please, please just let me loan you some money?
No, Chandler, look, forget about it, okay? Look, I, I know things have been a little tight since Janine moved out. God, was she hot.
Whoa.
I know. God. But look, I can handle it, all right? I can I listen to the radio, huh? And, uh, hey, Ross gave me this great book.
That's fine. You want to see if the joke stealer will let us watch the show at his place?
Sure. Yeah.
Paid your phone bill?
Not so much.
Dude, dude, you've got to turn on Behind the Music. The band Heart is having a really tough time, and I think they may break up.
The band Heart is having a really tough time. Have a tough time doing something, yani bir şey yaparken zorlanmak, güçlük çekmek anlamına geliyor. Buradaki Heart kafanızı karıştırmasın, bu bir müzik grubu. Tough time, zor zaman, sıkıntılı dönem anlamına gelir. Tough zaten kelime anlamı zor demektir. I had a tough time learning English. İngilizce öğrenirken zorlandım. Ya da she is having a tough time finding a new job. Yeni bir iş bulmakta zorlanıyor. Have a tough time güzel bir ifade. Gündelik hayatta, gündelik konuşmada faydalanabilecek, çok kullanılabilecek bir ifade. I think they may break up. Sanırım ayrılabilirler. Break up burada müzik grubunun dağılması, ayrılması anlamında kullanılmış. Zaten break up ayrılmak anlamına geliyor kelime anlamı. The Beatles broke up in nineteen seventy. The Beatles bin dokuz yüz yetmişte dağıldı. Dağılmak, müzik grubunun dağılması. Bir diğer anlamı ne demiştik? Ayrılmak. She broke up with her boyfriend last week. Geçen hafta erkek arkadaşından ayrıldı. Burada da bir ilişkinin bitmesi, ilişkiden ayrılması anlamında kullanılmış.
Joey, why is your cable out?
Uh, oh, because I uh, haven't really paid the bill.
Look, if you need money, would you please, please just let me loan you some money?
No, Chandler, look, forget about it, okay? Look, I...
Would you please, please just let me loan you some money. Lütfen ama lütfen biraz borç parayı vermeme izin ver. Loan ve lend aynı anlama gelir ve birine borç para vermek anlamlarına geliyor. Örneklerle daha da anlaşılır kılalım. I can loan you some money until payday. Maaş gününe kadar, payday maaş günü demek bu arada. Ne kadar anlamlı değil mi? Pay maaş ödemek demek. Day ise ma- gün, yani maaşın ödendiği gün.
Maaş gününe kadar sana biraz borç verebilirim. I can loan you, borç vermek. Can you lend me your book for a week? Bakın, sadece para değil, herhangi bir şeyi ödünç vermek anlamında da kullanılıyor. Bana kitabını bir hafta ödünç verebilir misin? Can you lend me your book? Ödünç vermek, işte borç vermek anlamlarında bu iki kelime çok güzel. Bu ifade duruma göre çok fazla değişiyor. Yani forget about it, boş ver gitsin, üzerinde durma, hiç sorun değil, asla olmaz, unut gitsin. Yani çok fazla durumda, çok fazla şekilde kullanılıyor. Ama alternatifleri var elbette. Never mind, boş ver. Don't worry about it. Yani biri bir şeyi önemsiyor ama sen onun önemsemesini istemediğin zaman da bu ifadeyi kullanabilirsin. Forget about it. Yani boş ver, dert etme. Ya da don't worry about it. Dert etme. It's no big deal. Önemli değil gibi ifadelere alternatif olarak forget about it çok güzel ifadedir. Günlük hayatta, dizilerde, filmlerde çok fazla görürsünüz. Friends'te de çok fazla kullanılıyor. Özellikle Joey çok kullanıyor.
That's fine. You want to see if the joke stealer will let us watch the show at his place?
Sure.
Paid your phone bill?
Not so much.
You wanna see if the joke stealer will let us watch the show? Şaka hırsızının bize programı izlettirip izletmeyeceğini görmek ister misin? Biz şu ana kadar ne öğrendik? If hep eğer demek ama aslında bir diğer anlamı da olup olmadığı anlamında kullanılır. Whether gibi yani. Günlük kullanım örnekleriyle olayı daha da açıklığa kavuşturayım. Check if the door is locked. Kapının kilitli olup olmadığını kontrol et. Check, kontrol et. If the door is locked. Kapının kilitli olup olmadığını. I will call and see if she's at home. Onu arayacağım ve evde olup olmadığını göreceğim. Let's find out. Hadi öğrenelim. Neyi? If the shop is open. Dükkanın açık olup olmadığını. Bakın, olup olmadığını gösteren çok güzel örnekler bunlar. If bazen koşul bildiriyor tabii ki de. Biz zaten bunu biliyoruz ana olarak. If it rains, we will stay home. Eğer yağarsa yağmur evde kalırız. Bazen de olup olmadığı anlamında kullanılır ve burada da bunu kullanmış. Let's see, bakalım, if it works, işe yarıp yaramadığına ya da işe yarıyor mu bakalım anlamında günlük ifadelerde, yazı dilinde her yerde çok fazla kullanılıyor. If'in bu kullanımına da dikkat edelim. Evet, ikinci arada bitti. Var ya, çok iyi geldim buraya kadar. Umarım keyif alıyorsundur. Yine söylüyorum bak, bir eksik, bir ters bir durum varsa beraber daha iyiye götüreceğiz bu seriyi. O yüzden lütfen yorumlarda belirt. Farklı diziler, farklı filmler de gelecek, merak etme. Bu kanalı beraber çok iyi yerlere getireceğiz. Hadi üçüncü bölüme geçelim.
You forget how many great songs Heart had.
Yeah. You know, Barracuda was the first song I learned to play on the keyboard.
So you heard it, you repeated it, so that must mean you wrote it.
Oh, you guys with this joke. Well, I gotta say, I know I cracked up, but I'm not even sure I got it.
You didn't get it? The doctor is a monkey.
And monkeys can't write out prescriptions. You are not allowed to laugh at my joke.
Your joke? Well, I think the Hef would disagree, which is why he sent me a check for one hundred dollars.
So you stole my joke and you stole my money.
You know, I was gonna stick it in the A T M, but now I think I'll show the sexy teller that I am a published writer.
Well, she is gonna know that you stole the joke.
Oh, what are you gonna do, follow me down there?
Yeah.
Well, I'm not gonna go now anyway.
Okay.
Oh, you guys with this joke. Well, I gotta say, I know I cracked up, but I'm not even sure I got it.
Crack up fiili aslında gündelik hayatta kullanılıyor. Yazı dilinde çok fazla kullanılmıyor. Informal bir fiil. Birdenbire kahkaha atmak, kahkahalara boğulmak, yarılmak anlamına gelir. That movie cracked me up. O film beni kahkahalara boğdu. Örneğinde görüldüğü gibi. I'm not even sure I got it. Şakayı anladığımdan bile emin değilim. Get it, burada get kelimesine, fiiline değinmek istiyorum. Bir şeyi anlamak anlamına geliyor. Get'in onlarca anlamı var ama burada get, I get it ya da I got it, anladım, anlamak anlamında kullanılır. Örneğin do you get it? Anladın mı? Yani burada get sadece almak değil, anlamak anlamına da, understand anlamına da gelir. Unutmayalım.
You didn't get it? The doctor is a monkey.
And monkeys can't write out prescriptions. You are not allowed to laugh at my joke.
Your joke? Well, I think
Monkeys can't write out prescriptions. Maymunlar reçete yazamaz. Write out a prescription, doktorun ilaç reçetesi yazması anlamına gelir. Prescription reçete demektir. Write out ise yazmak anlamına geliyor. Elbette ki burada maymunun doktor olarak düşünülmesinden kaynaklanan bir espri. Ama asıl değinmemiz gereken nokta write out, yani sadece write değil, write out şeklinde kullanılıyor. Yazmak, kaydetmek, not düşmek anlamında kullanılır. You are not allowed to laugh at my joke. Şakama gülmene izin yok. Yani şakama gülmen yasak. Be allowed to çok fazla kullanılıyor günlük hayatta. Yazı dilinde de kullanılır. İzin kuralları anlatırken en temel yapılardan biri. Derslerde vesaire eğer İngilizce öğreniyorsanız gramer yapılarında zaten bunun örneklerini göreceksiniz. You are not allowed to park here. Buraya park etmene izin yok. Yani izin vermiyorum, yasak anlamında kullanılır. Günlük hayatta dediğim gibi ya da konuşma dilinde çok fazla kullanılan bir ifadedir. Ve sonuna kadar geldiğin için tebrik ederim.
Umarım keyifli geçmiştir video. Bazı ifadeler sana anlaşılmaz ya da zor gelmiş olabilir. Ama dinleye dinleye alışkanlık, aşinalık kazanacaksın. Ha bir de dinlemek kadar okumak da çok önemli. Mutlaka okumalar da yap. Dizi, film bu işin gerçekten keyif kısmı. Eğlenerek öğrenme kısmı yani. Ama dil öğrenmek her zaman eğlenceli olmak zorunda değil. Bazen sıkıcı şeyler de yapman gerekir. İşte o okuma kısımları, gramer kısımları işin biraz da sıkıcı kısmı. Ama önemli olan sevdiğin okumalar yapmak, yani ondan da keyif alabilirsin elbette. Sevdiğin alanlarda okuma yaparsan hem bilgi sahibi olmuş olursun hem de dili geliştirirsin. Neyse, bu bölüm bu kadardı. Abone olup beğenmeyi unutma lütfen. Diğer sosyal medya hesaplarım da burada. Onları da takip et. Oradan da İngilizce içerikler paylaşıyorum. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.